FuatUğur, İYİ Parti'de Çerkesçilik mi yapılıyor yoksa FETÖ'cülük mü? Hem Ümit Özdağ hem de Hasan Seymen'le konuştum uzun uzun. Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu söyleyen İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın bir karar vermesi gerekecek. Çünkü onu destekleyen isimlerden bazıları televizyonlara çıkıp çok doğru noktalara parmak basarken birden kendisine göndermede bulunarak İYİ Parti'de Çerkezcilik mi yapılıyor? Yapan da Hasan Seymen'di diye konuşup ortadaki gerçeği sulandırmaktan öteye geçmeyen sözler ediyorlar. Meselenin Buğra Kavuncu'nun ve İYİ Parti'deki benzerlerinin üzerinden çekilip böylesi Çerkezcilik gibi yapay bir tartışmaya dönüştürülmesi kadar aptalca bir yönelim olamaz. Olayın geçmişi İYİ Parti'den bir yıl önce istifa eden Genel Başkan Yardımcısı Hasan Seymen'in Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı olduğu sırada, yani 2014 yılında ve daha İYİ Parti ortada yokken Çerkezler bu ülkede asimilasyona uğradı lafına dayanıyor. Evet, Hasan Seymen o zaman bunu söylemiş. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Buğra Kavuncuları, Edip Uğurları, Selçuk Türkoğulları ve bilmediğimiz pek çok ismi filan bir kenara koyalım. Seymen'i partiye büyük bir ısrarla alan aynı Meral Akşener tarafından alayı vala ile partiye kabul edilen ve yönetici yapılan Erdal Sarızeybek'e ne diyeceğiz o zaman? Ümit Özdağ ve arkadaşları geçmişte Çerkesçe dil eğitimi gibi konular gündeme gelince herkesin dili Türkçe kardeşim diye racon kesen Sarızeybek'i muhtemelen muhabbetle kucaklar. Ama o Erdal Sarızeybek 15 Temmuz gecesi FETÖ'cü şerefsizler darbe yapmaya kalkıştığında sosyal medya hesabından imlası kendine ait olmak üzere aynen şunu yazmış: Camiler şu an sokağa çağırıyor. Yazıklar olsun. Sen Cumhurbaşkanısın be adam. Devlet sende, emir sende. Bugüne kadar devlet adına neler yapmadın ki? Ve sen şimdi halkı sokağa çağırıyorsun. Yazıklar olsun. Aklı selim olan asla ve asla devlete ve millete karşı sokağa çıkmasın. Asla ve asla kardeşi kardeşe kırdıracak provokasyona alet olmasın. Yüreğimizden geçen budur. Öz hakiki Türk ve öz hakiki vatansever Erdal Sarızeybek. Sapla saman karışıyor bence. İYİ Parti'de olan Çerkezcilik filan değil. Resmen Fethullah Gülen denen iblis soytarının gölgesi dolaşıyor bu partinin koridorlarında. Ona odaklanmak gerek. Ümit Özdağ ile konuştuklarım çok çok ilginç olsa da off the record kaydıylaydı. Onun için buradan yazmıyorum ama kendisini önceden de tanıdığım Hasan Seymen'in anlattıkları hayli önemliydi. İşin başlangıcına gidelim ve gerçeğe bakalım. Hasan Seymen de 2012 ve sonrasında Joe Biden ve George Soros gibi isimlerin uluslararası vakıfların Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerin destekleriyle Denge Denetleme Ağı adı verilen bir oluşumun toplantılarına Türkiye'deki 215 dernek gibi KAFFED adına katılmıştı. Bu 215 dernek bir anayasa taslağı hazırlayarak Meclis Anayasa Komisyonu'na sunmuşlardı.
İlginçtir ama Hasan Seymen o sıralarda AK Parti üyesiydi. Kendini bir sivil toplum oluşumu olarak tanımlayan Denge Denetleme Ağı kuruluşundan bu yana İngiltere Dışişleri Bakanlığı Avrupa'yı Birleştirme Programı, Hollanda Kraliyeti Matra Programı, National Democratic Institute Rusya, Türkiye, Ukrayna, Gürcistan, Ermenistan gibi ülkelerdeki gençlere burs veren bir kuruluş, Avrupa Birliği Komisyonu, Kanada Büyükelçiliği, Almanya Marshall Vakfı, İsveç İstanbul Başkonsolosluğu, SİDA tarafından milyonlarca lira katkıyla desteklenmişler. KAFFED adına katıldığı bu toplantılardan gazetelerde çıkan Amerikancı vakıflar ve denge denetleme ağı tarzı haberler nedeniyle o zaman çekilen Hasan Seymen, "Evet, Çerkezlerin asimilasyona uğradığını söyledim. Hala da sözlerimin arkasındayım" diye ekliyor. Kendisine ben de katılıyorum. Bu ülkede Çerkezlerle birlikte Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren Kürtler, Lazlar ve diğer etnik gruplar ve hatta Türkler de asimilasyona uğradı. Hiç şaşırmayın, Türkler de asimilasyona uğradı. Hem de en ağırından. Asimilasyon bir topluluğun dil, din ve kültürlerini değiştirmek suretiyle benliklerini yok etme ve yerine bir başka benliği zorla kabul ettirme hareketi değil mi? O vakit karar verin. Türkler asimile edilmedi mi? Dillerinden, dinlerinden, kültürlerinden uzaklaştırılmak için her şey yapılmadı mı? Camileri, türküleri, geleneksel kıyafetleri, dini ritüelleri, isimleri yasaklanmadı mı? Şapka kanununa direnenlerin başlarına gelenleri, gemilerden topçu ateşleri dahil bilmiyor muyuz? Radyolarda Türk müziği, halk müziği yasaklanmadı mı? Güneş dil teorisiyle güzelim Türkçenin canına okunmadı mı? Yazı dilimiz değiştirilmedi mi? Batı eğlence kültürü dayatılmadı mı? O zamandan bugüne Batı hayranı benliğinden, kimliğinden, dininden, dilinden ve kültüründen soyulmuş ve çırılçıplak kalmış bir gençlik oluşturulmadı mı? Bu ülke ve vatan için cephelerde can vermiş Kurtuluş Savaşı kahramanlarının dilleri yasaklanırken işgalcilerin dillerinde eğitim veren okullar el üstünde tutulmadı mı? Bugün kendi ülkesine düşman nesiller nasıl yetişti sanıyorsunuz? Niye bu kadar emperyalizmin piyonu çıkıyor diye şaşırıyoruz? AK Parti'nin 18 yıllık bir fırsatı vardı ama ne yazık ki bunu yeterince değerlendiremedi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın çok geç kalmış biçimde geçen günkü konuşmasında ülke ve millet olarak kendimizi kontrolsüz bir batılılaşma fırtınası içinde bulduk. Aklı hür, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirilmek üzere çıkılan yolun batı taklitçiliğine dönüşmüş olması en büyük kayıptır demesi aslında vahşi bir asimilasyonu işaret etmiyor mu? Bu yüzden Kürtlere, Çerkeslere, Lazlara yapılan asimilasyonu konuşurken bu milletin tamamının asimilasyona uğradığını unutmamak gerek ve asıl vahim olan da bu. Şimdi İYİ Parti'de Fethullah İblisinin gölgesi dolaşırken ve makam odalarına taht kurmuşken birileri İYİ Parti'de Çerkesçilik yapılıyor sözleriyle kendi kuyusunu FETÖ'cülere kazdırıyor.
İYİ Parti'de millicilerle küreselciler ve onların piyonu FETÖ'cülerin mücadelesi var diyenlere son bir kere daha hatırlatayım. Yaptığınız ırkçılığa varıyor ve Fethullahçılar ırkçılıkta sizi beşe katlar. Haberiniz olsun.